Arkadaşlar herkese merhaba, günaydınlar efendim. İyisiniz inşallah. Bizler iyiyiz. Hava sıcaklığımız dokuz derece. Açık bir gün. Artık yavaş yavaş soğuk günlerden kurtulduk. Çok keskin soğuklarımız olmaz bundan sonra muhtemelen. Farklı bir kamera açısı daha denedim. Kamerayı bayağı aşağıya bir yere taktım. Yola sıfır neredeyse, kamera yolu yalıyor şu anda. Bakalım nasıl bir görüntü çıkacak oradan. Güzel, kayda değer bir görüntü çıkacak mı? Ya da kamerayı vardığımda iş yerine, kliniğe vardığımda yerinde bulabilecek miyim? O da bir soru işareti. Uçmuş düşmüş olabilir. Biraz eskice bir kamera. Tamam, çekimi güzel, fena değil, yapıyor, işimizi görüyor. Tabii ki mal maldır da. Ee, eski bir kamera. İkinci el piyasası ederi de çok e, düşük. Dolayısıyla bu kameranın düşüp e, çizilmesini, kırılmasını, bozulmasını pek önemsemiyorum. O nedenle de bu kamerayı değişik açılara koyarak çekme denemeleri yapıyorum. İnşallah Dominar dört yüz havalı motorsun, havalı motorsun. Bu ara meşhur C F motorun da Racing versiyonu çıkmış. iki yüz elli C C tek silindirli. iki yüz elli C C tek silindirli Racing kategorisinde, yani alternatif M T Yamaha'nın e, R yirmi beşinden başka alternatif yok idi. Alternatif bir motor olarak gelmiş. Görüntü falan on numara. Çok güzel görüntüsü var motorun. Stickerları, e, boya rengi vesaire kendisine e, has, özgü. İncelemelerini izledim. Çok güzel motor. Evet efendim, e, iki yüz elli C C ama e, işte M T yirmi beş kadar, şey, M T yirmi beş nereden takıldı aklıma ya? R yirmi beş kadar iyi gitmiyor falan diyorlar ama tek silindir arkadaşlar. Tek silindirli motorlar alt devirleri torklu, şehir içinde çok yüksek devirlere çıkamadan bir iki üç dört bir iki üç dört şehir içinde kullanılması amacıyla da üretilmiş motorlar. Gene yüz ellileri falan e, görüyordu incelemelerinde, gördüğüm incelemelerde. Yeter abi zaten, yani iki yüz elli C C Racing'le iki yüz küsür görüp de sürekli iki yüz küsürle gidemezsin zaten. Dolayısıyla crank mrank elinde kalır yani en sonunda. Bu Yamaha'da olsa crank elinde kalır. Honda'da olsa crank elinde kalır. Bir motor dip performansıyla uzun süre kullanılmaz. Bak bu da iki yüz elli C C tek silindir. Bunun da son hızı o kadar bile yok yani. Son hız şey değil ya, gerçek bir veri değil yani. Bir motorun diğerinden son hızı on kilometre eksik olsan olur, yirmi kilometre eksik olsan olur. Bir motoru sürekli kullandığın hız belli yani. kırk altmış ya da altmış seksen en yoğun kullandığın sürat aralığı. Hızı pek kullanmıyoruz ya. Yani çok nadiren ya işte şu düzlüğü de buldum biraz basayım demenin haricinde O da çok kısa kısa hemen. Hızlı kullanmıyoruz yani. O yüzden son hıza odaklanmamak lazım. Benim kanalımda da Altay Tank elli var mesela. Altay Tank ellinin tanıtım videosunun altında birçok kişi sormuş. Son hızı ne? Ya işte elli cc ruhsatta görünen yüz on cc'lik motor o. Altay Tank elli. Ya bunun son hızı işte ideal son hızı. Böyle şehir içinde kullanmak için tasarlanmış zaten. altmış, elli beş altmış o aralarda oldukça verimli çalışıyor motor. İyi gidiyor yani. Ama doksan yüzde görüyor. E doksan yüzde böyle bo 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 gidemezsin ki uzun süre. Buradan çıkayım doksan yüz ben bir alan Manavgat yapayım geleyim. Hele hele sıcakta böyle. Vallahi kaynar piston silindiri. Kaynar yani. Hangi motor olsa kaynar. Altay değil de Yamaha da olsa. Bak gidiyoruz işte deminden beri altmış kilometre sabit süratle gidiyoruz. yüzüncü yıl güldük alt geçti. Burası. Antalya'da her zaman kalabalık olan, pek tıkanıklığına rastlamadığımız bir cadde yüzüncü yıl. Pek kolay kolay tıkanmaz arkadaşlar bu cadde. Antalya'yı da ortadan keser. Ta bir ucu Konyaaltı'na kadar uzanır. Kırmızıya da yakalandık. Allah'tan buranın kırmızısı otuz saniye. Bu hanımefendiyi tanıyorum ben ya. Benim hastalarımdan bir tanesi. Benim hastalarımdan bir tanesi derken hasta sahiplerimden bir tanesi, yanlış anlaşılmasın. Böyle akıyor arkadaşlar burası. altmış yetmiş akar burası. Pek kolay kolay tıkanıklığı olmaz buranın. Böyle ta Konyaaltı'na kadar, liman yoluna kadar devam eden bir ucu. Bir ucu da Mevlana'ya kadar devam eden caddemiz. yüzüncü yıl. Arkadaş alttaki kamera şeyde, e, orta sehpaya bağlı. İnşallah hala oradaysa yani. Hala oradaysa orta sehpaya bağlı ama değilse onu bilmiyoruz şu an nerede. <laughs> Pek bir takırtı pakırtı kopmadı ama İnşallah hala yerindedir. Saatlerimiz sekiz on dokuz. Güneş iyiden iyiye doğdu. Artık eskisi gibi karanlıkta çıkıp karanlıkta yolculuk yapmıyoruz. Eskiden sabah da karanlık oluyordu, akşam da karanlık oluyordu. İnsan şöyle bir güneş yüzü görmeden iş yerine giriyordu, eve giriyordu. Şimdi artık güneşi görmeye başladık. Beni durdurmak için yanmış sanki. Ha, iki saniye önce yanaydım da durmayaydım ya. Sol tarafımdaki yeşillik alanda Akdeniz Üniversitesi kampüsü. Benim her zamanki Güzergah. Güzergahta motor kullanmayı seviyorum. Bu arada alttaki kamera da su geçirmez housing'in içinde değil. İnşallah herhangi bir şekilde yolda ıslaklık, su birikintisi olmaz. Olursa artık o kameranın hali nice olur, onu bilemiyorum. Olmamasını ümit ediyoruz. Normal anlamda yerler kuru ama Allah göstermesin bir boru patlağı olur vesaire, su borusu patlağı olur. Mecburen suyun içinden geçmek zorunda kalırsak kameraya yanmam da eğer görüntü güzelse onun gittiğine yanarım. Bu kameranın bu motordan birkaç kere düşüşü var arkadaşlar. Ama sağlam, hala kaydediyor. Tam bir aksiyon kamera, eşek gibi. Çentik çentik oldu kenarları. Ama elektronik anlamda bir sıkıntısı yok. Çekime devam. Sağdan devam. Sinyal verecektim de sinyal de açık unutmuşuz zaten. Kapayıp bir daha açmaya gerek yok. Ne o, C R F mi? Değil herhalde ama şey oturuşu. Cross oturuşu, böyle, böyle oturuyor. <laughs> Kollar açık. Şahin gibi dik pozisyonda. Ta nerede unuttuğum sağ sinyalle buralara kadar geldik. Hep sağa dönüyoruz demek. Evet, kapatalım artık sağ sinyalimizi. Evet arkadaşlar, bugünkü e, yolculuğuma iştirak ettiğiniz için, izlediğiniz için, takip edenlere beni takip ettikleri için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Akşam ulan görüşürüz inşallah. Duruyor mu lan? Vallahi duruyor, yerinde düşmemiş. Bravo.